Efendim merhabalar, Takeoff Fuarındayız, Havel Sunstan'dayız.
Merhabalar, ben Yusuf Özdemir. Bizim geliştirdiğimiz projemizin adı Mervis AI ve geliştirdiğimiz girişim bizim 3 boyutlu model geliştirmemize yarıyor. Yani örnek vermek gerekirse bulunduğunuz bir alanın veya konumun fotoğraflarını veya videolarını çekerek bizim geliştirdiğimiz web sitesine yükleyerek ve bir süre bekleyerek yaklaşık yarım saat 40 dakika arası çektiğiniz fotoğrafların, videoların bulunduğu ortamı 3 boyutlu model şeklinde erişebilir ve o bölgedeki bütün nesneleri ölçümleyebilirsiniz santimetre cinsinden hassasiyetle.
Peki bir iç mimar işini aldığı, örnek veriyorum bir evin odasının görüntülerini çekti. Onu bilgisayara gerçek ölçülerinde mi yüklüyor? Onları görebiliyor mu orada ölçüler falan?
Tabii ki. Şu şekilde düşünebilirsiniz.